Fiyatına ve performansına şaşıracağım bir video ile karşındayım. Bu videoda masaj tabancası inceleyeceğiz. Uygun bulduğum bir masaj tabancasını aldım ve gerçekten test sonucunda bayağı bir memnun kaldım. Yani bayağı bir işe yaradığını gördüm. İhtiyacı olan arkadaşına videoyu göndermeyi ve videoyu beğenmeyi unutma. Gelin hızlı bir şekilde bu masaj tabancasının içinden hangi başlıklar çıkıyor, bu masaj tabancasının özellikleri neler? Hadi hep birlikte bunları görelim. Masaj tabancasının kutusu bizleri bu şekilde karşılıyor. Üstünde özellikleri bulunuyor. Marka modeli de burada yazıyor arkadaşlar. Hemen kutunun içeriğini açtığım zaman kullanım kılavuzu bizi karşılıyor. Burada bu şekilde bir şarj kablosu bulunuyor. Çok uzun değil ama yetebileceğini düşünüyorum. Malzeme kalitesinden bahsetmek gerekirse başlıklara birazdan geliriz. Şöyle elime alıyorum. Burada açma kapama, şarj etme yeri. Burada ışıklar yanıyor. Şöyle göstermek gerekirse 6 farklı hız modu bulunuyor. Burada bir plastik kullanılmış. O kadar kaliteli bir plastik olduğunu söyleyemiyorum yani. Çok, yani boru çok kaliteli değil yani. Burada kullanılan plastik yapıda masaj tabancasını çalıştırdığınız zaman elinize titreşim birazcık daha az gelmesinden dolayı bunu bu şekilde düşünüp yapmışlar. Yani fiyatına göre değebilir bir masaj tabancası olduğunu söylemek istiyorum. Şöyle sık kullanılan başlığı takıp bu şekilde elimi hemen uyuşturdu ya. Yani inanır mısın? Şöyle ilk kademesini açtım. Şu an elim uyuştu. Öyle söyleyeyim. Bayağı da işe yarıyor. Masaj başlıkları da oldukça kolay değiştirilebilir olmasıyla bence bayağı bir kullanışlı bir masaj aleti olduğunu söylemek istiyorum. Bu şekilde hızlı bir şekilde takıp çıkartabilirsiniz. 4 farklı başlığı bulunuyor. Şöyle. Diyelim ki eve yorgun geldiniz. İşte bilgisayarda çalışacaksınız. Koltuğunuza oturdunuz. Birinci kademeyi açıyorum şöyle omuzlarıma. Abi bir şey diyeyim mi? Muhteşem ya. Şöyle ilk kademesinde bile bu kadar etkili olabileceğini ben düşünmüyordum. Bazen ayaklarıma, bazen omuzlarıma, bazen kollarıma masaj yaptığımda dahi böyle bir 10 dakikada rahatlama böyle bir hissi geliyor. İlk kez kullanım yaptığımı da belirtmek istiyorum. Daha öncesinden masaj tabancası kullanmıyordum arkadaşlar. Veya benim hissettiğim şeyler bu şekilde. Bunu doğal bir şekilde size iletmeyi istiyorum. Yani fiyatına baktığımız zaman 400 TL bir fiyata göre, yani 4 başlıklı 6 seviyeli hız özelliği bulunan 2000 miliamper batarya kapasitesi olup 100 dakika Sizi böyle masaj yaptıran, 100 dakika bu arada test etmedim. Kağıt verilerinde verilen bilgileri sizlere iletiyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben fiyatına değebilecek bir masaj tabancası olduğunu düşünüyorum. İşten eve yorgun geldiğimizde veya bilgisayarda uzun saatler çalıştığımızda bunun gibi teknolojik aletler bazen bizi rahatlatabiliyor. En azından bunun gibi bir ürün düşünüyorsanız başlangıç aşaması olarak değerlendirilebilir bir ürün olmuş oldu. Eğer ki kıyaslama videosu isterseniz diğer markalarla bunu yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bütçemin yettiği kadar ben bir masaj tabancası temin edip onu da bu ürünle beraber kıyaslayabiliriz. Bu ürün işbirliği veya sponsorluk değildir arkadaşlar. Kendi paramla aldım. Aldığım fiyatı da aşağı bir yere eklemiş olurum faturasıyla birlikte. Siz neler düşünüyorsunuz ürün hakkında? 4 farklı başlıklı istediğiniz gibi omuzunuza, kollarınıza, bacaklarınıza masaj yaptırabileceğiniz küçük bir el aleti olmuş oldu. Ve taşınabilir bir alet olduğu için istediğiniz yere götürebilir. Powerbank üstünden şarj edebilip kullanabilirsiniz. Bu ürünü beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma destek olmak isterseniz de kanalıma abone olup aşağı düşüncelerinizi yazabilirsiniz.